Belçika'dan Avrupa'ya Aktif T V elli bin takipçiyi aşarak yeni formatın başarısını kutladı. Yaklaşık on ay önce formatını yenileyen Aktif T V, sosyal medyada hızla büyüyerek TikTok'ta elli bin takipçiyi geçti. Bu dönüm noktası daha önce verilen söz gereği kutlama etkinliğiyle taçlandırıldı. Kutlamada pastayı Aktif Medya Başkanı Suat Bezen kesti. Europa Stüdyo'dan Tarık Demirci de etkinliğe katılarak destek verdi. Pasta kesimi hem yeni formatın başarısını hem de Aktif T V'nin takipçileriyle kurduğu samimi bağı simgeledi.
Değerli arkadaşlar, herkese hayırlı bereketli akşamlar dilerim. Yaklaşık on ay önce Aktif T V'de bir format değişikliğine gideceğimizi sizlere duyurmuştuk. Yaklaşık on aydır gece gündüz demeden mücadele ederek sosyal medya hesabımızda bizleri takip eden insanlara daha fazla ulaşmaya başladık ve bugün TikTok'ta elli bin takipçimizin sizlere de daha önce söz verdiğimiz üzere pastasını kesmek üzere burada arkadaşlarımızla beraber bir aradayız. Europa Stüdyo'dayız. Yanımda Tarık Demirci var. Aynı zamanda kamerada da Okan arkadaşımız var. Ee, inşallah pastamızı keseceğiz. Bu vesileyle de bunu kutlamış olacağız Tarık Ustam.
Buyur abi.
Sen de bir iki bir şeyler söylemek istersen.
Herkese hayırlı uğurlu olsun. elli bini bulduk. Yakında bir milyon olacağız.
İnşallah. Bir sonraki hedefimiz Allah nasip ederse artık bir milyon. Bir sonraki pasta bir milyonda olacak diyelim. Tarık Ustam. Bismillahirrahmanirrahim.
Aktif T V'nin sosyal medya ekibi kısa sürede yakalanan büyümenin mutluluğunu yaşarken daha geniş kitlelere ulaşmak için çalışmalarını sürdürüyor. TikTok'ta hızla büyüyen Aktif T V elli bin takipçi kutlamasını ekip ruhuyla gerçekleştirdi.
Pastamızı kestik. İnşallah birazdan tadına bakacağız. Sizlerin adına da yakınlarda olanlar varsa Aktif T V'nin Würzburg şubesindeyiz, ofisindeyiz. Gelebilirsiniz. Buradayız. Kendinize iyi bakın. İnşallah tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hayırlı bereketli akşamlar dileriz.